İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın açar açmaz burada bir bayanın hamile olduğunu gördüm. Zaten bu dönem yarınki dolunay, Kova burcundaki dolunay sizin hayatınızda sürpriz gelişmeler olması gerekiyor ve hani eğer çocuğu yok da çocuğu isteyen kişiler var ise bir anda sürpriz hamilelik haberleri alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bakın kariyerinizle alakalı sanki bakın uzun boylu bir adam başka ülke, çünkü bir yola bakıyor. Başka bir ülke, başka bir şehir ya da yolu kapanmış sanki bir iş mi? Hatta bir iş ortaklığı mı, her ne ise artık düşünüyor. Kafasında düşünüyor ama yolu kapalı gibi görünüyor. Bir anda yolun bakın üstüne çıkmış. Yani demek oluyor ki yolu açılacak, bir anda olacak. Kariyer hayatınızda da büyük dönüşüm, büyük güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten böyle güzel bir sürece girdiniz. Hayatınızda olmaz. Artık bu olmaz dediğiniz her şey bir anda gerçekleşebilir. Burada birilerinin kafasına bakın. Burada bu bir bayan, bu bir erkek. Birilerinin vesilesiyle ya da birilerinin desteğiyle bir anda gerçekten başınıza talih kuşu konabilir arkadaşlar. Eğer ki varsa devlet kapısında, özellikle bayraklı kapılarda, devlet kapısında beklentileriniz bir anda gerçekleşebilir diyorum. Çok büyük başarılara imza atabilirsiniz. Akademik ve kariyer düşünenler için çok şanslı bir dönem yine. Yurt dışıyla alakalı yine kariyer ve eğitimiyle alakalı düşüncesi olanların sanki orada iki vakite kalmış, iki vakit, belki iki hafta, belki iki ay, bir anda böyle adım atabilirsiniz. Ve bu adımlar sizi gerçekten çok büyük bir zafere, çok büyük bir başarıya, kariyeriniz ve eğitiminizle alakalı başka ülkelere gitmek gibi düşüncesi olanların yolları birden açılacak ve orada sizi çok büyük bir başarının beklediğini görüyorum. Şurada da bembeyaz bir kaplumbağa kafasını çıkarmış sanki. Eğer ki ev hayalleriniz var ise bu 3 aylık süreç içerisinde ev hayalleriniz gerçekleşebilir arkadaşlar.
Çok önemli kararlar alıyorsunuz bu dönem. Aldığınız kararlar uygulanıyor. Yollarınız zaten açık görünüyor ve inşallah alınan kararlar, atılan adımlarla birlikte bu yılın içerisinde hedefinize ulaşacaksınız diyorum. Sizi inciten, sizi üzen, sizi için için yaralayan her ne gibi sıkıntınız, derdiniz var ise gerek aşkla alakalı, gerek işinizle alakalı, maddi manevi bütün problemler bu yarınki dolunayla, kova dolunayıyla birlikte gerçekten kapalı olan kısmetiniz açılıyor ve sizi aydınlığa doğru götürüyor. Böyle <coughs> hatta geleceğiyle alakalı ya da hayatının önemli alanlarında böyle hep korkulu gibi bakanlar, olmuyor olmaz gibi bakanların bir anda hayatlarında sürpriz gelişmeler olup bir anda aydınlığa çıkabilirsiniz. Sanki karanlıklardan aydınlığa çıkan insanlar görüyorum. Arkasını dönüp gitmiş kişiler tekrardan sizlere geriye, bu gerek aşk olabilir, ailede olabilir, arkadaşlık olabilir gibi ya da sizi inciten her kim var ise onların tekrardan helallik almak için ya da kendine affettirmek için de diyebilirim. Sizlere dönüş yaptığını görüyorum ben arkadaşlar. Bazılarının da sanki iki ayrı iş mi artık, iki ayrı kazanç getirecek, iki ayrı kazanç getirecek bir şeyler olabilir. Ekstra karşınıza büyük fırsatlar çıkıp sizler de onu değerlendirip böyle parasal anlamda da baya baya 9-10. Ayların içerisinde baya baya bir rahatlamış olacağınızı görüyorum. Denizi olan bölgelere bu sefer ben bunu iş için diyorum. Gezme tatil amaçlı demiyorum. Varsa ki eğer oralarda iş kurmak gibi ya da yükseliş, geçiş ya da oraya gidip yeni bir hayat, denizi olan başka bir ülkeye, başka bir şehre gidip yepyeni bir hayat kurmak gibi düşüncesi olanların gerçekten aldıkları karar başlarına taç taktıracak diyorum. Yani yollarınız da açık, tahtınızın da açık olduğunu görüyorum. En geç 10. aya kadar, en geç 10. aya kadar tamamen hayatınızın netlik kazanmış olduğunu görüyorum ben arkadaşlar. Bütün sıkıntı ve problemler bitmiş, hayalleriniz gerçekleşmiş ve hedeflerinize ulaşmış. Artık kutlama. Yani toplamda 2 ay veriyorum ben. 8. ay. Hadi ortalarındayız.
9-10 burada 2 ay, yani 10. aya bile kalmayacak inşallah. Onun dışında aşklarda da kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor ve belki bir anda hayatınıza girecek kişilerle evlilik kararı alabilirsiniz. Bir de böyle gelgitli aşklar var. Sanki böyle birilerinin hayatında ne gidiyor ne geliyor. Böyle birileri var. Böyle bir adam. Bakın ne gidiyor hayatınızdan ne de hayatınıza giriyor. Böyle gelgitli bir aşk var. Aşk olayı. Bayanın sanki eli kolu bağlı gibi. Biraz sıkıntılı. O kişiler de kararlı bir şekilde dönecek inşallah. Parasal anlamda bir yerlerden destek geliyor. Hani bu bir belki şahıstan değil de, belki bir şahıs değil de bir anda banka kredisi olabilir. Belki bir yerden bir kısmetiniz açılıp nasıl diyeyim böyle mal davası olabilir ya da kredi olabilir ya da bir şey satılabilir, bilmiyorum. Parasal anlamda da bir yerlerden gelen bazılarının parayla birlikte, hatta bazılarının da böyle ekstra bir kazanç sağladığını, parasal anlamda da rahatlıyorsunuz. Yani yıllarca verdiğiniz emeğin artık mükafatını alıyorsunuz ve gücünüzü elde ettiğinizi görüyorum İnşallah. Allah'ım sebep versin, kurban olduğum Allah. Hakkınızda tabii her şeyin hayırlısı olması şartı ile. Aslında belki de bugünle birlikte başlamıştır bir şeyler böyle gelişmeye. Yarından itibaren tam başlayabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Günlük hayatınızda böyle biraz hani sıkışmalar olabilir. Yani mesela işlerinizde yoğunlaşma ya da başka işleriniz var. Hepsini bir araya sıkıştırabilirsiniz, yetişmeyebilirsiniz, yetiştiremeyebilirsiniz. Biraz böyle koşturmacalar görünüyor. Hani öyle öyle de küçük küçük daralmalar olabilir ama onun dışında yine söylüyorum. Büyük hedeflere doğru ulaştığınız, yani büyük hedeflere adımlar attığınızı, aldığınız kararları uyguladığınızı ve bir anda üzerinize güneş doğuyor ve şansınız da yaver gidiyor ve inşallah hedeflerinize inşallah artık ulaştığınızı görüyorum. Aşk hayatınızda da keyifli, neşeli, çok güzel bir sürece giriyorsunuz. Yine diyorum, çoğu kişi evlilik kararı, kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Hayatında kimse olmayanların ise yeniden, hatta bazılarının ikinci baharı yaşadıklarını görüyorum. Belki eşinden ayrılmış, bilmiyorum. Bazılarının da yepyeni, gerçekten ayaklarını yerden kesecek, kalbini heyecanlandıracak çok büyük aşklara adım attıklarını görüyorum. Yani artık Bütün problemlerinizin birer birer çözüldüğünü görüyorum arkadaşlar. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler arkadaşlar. Hoşçakalın.